Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir favoriler videosu hazırlamak istedim. Favorilerden sonra da Project Pan'a geçeceğiz biliyorsunuz ki. Öncelikle son zamanlarda en çok kullandığım neler var, en çok sevdiğim neler öne çıkıyor, onları bir anlatmak istedim size. Sonrasında da Project Pan videosu gelecek. Bu Temmuz ayı boyunca o ürünleri kullanacağım. Zaten çoğu hit pan. Yani panı bulmuşuz, dibi görmüşüz ama onları böyle bitirmiş olacağız. Birazcık daha onların üzerine yoğunlaşmış olacağız diyebilirim arkadaşlar. Şimdi burada çantada, evet arkadaşlar, bir çanta dolusu var. Onları hazırladım. Değişik şeyler de önerebilirim. Örneğin kitap gibi. Bence izleyebilirsiniz. İyi olabilir. Favoriler videosunu ben zaten seviyorum. Çoğu YouTuber'ın falan da özellikle yabancı izliyorum ben. Tabii ki de sizin seçiminiz. Bu kanalı takip ediyorsanız bence güzel içeriklerden bir tanesi.
Olarak arkadaşlar.
Favorilerde şu maskeyle başlayalım. Bu benim favori maskelerim arasında. Ben de zaten bundan bir 10-20 tane vardı. Onları kullanıyorum sürekli. Önceden almıştım. Yaz aylarında çok iyi oluyor. Cilt aşırı kurumasına vesaire güzel böyle bir kendine getiriyor cildi. O yüzden arada kağıt maske kullanmanızı ben öneririm. Ben buzdolabında saklıyorum. Size de buzdolabında saklamanızı tavsiye edebilirim. Bu gayet güzel nemlendiriyor. Hyaluronik asit ve aloe var. Zaten en sevdiğim iki şey. <laughs> Yani ikisi de bunda. Kokusu falan çok rahatsız etmiyor. Ama bir kokusu var. Ama cildimi yakmadı. Onu söyleyebilirim ki biliyorsunuz ki ben hassas ciltliyim. Bu açıdan da bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim favorilerim arasında. Evet arkadaşlar, bunu bayağı kullandım aslında. <laughs> Arkadaşım yazıyor bu film çok iyi diye. Neyse. Bunu bayağı kullandım. Bepanthol kuru ve çatlamış dudakları nemlendirir, korur diyor. Bunu neden kullanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Güneş koruyucusu olduğu için. Dudağımda tint var. Şurada leke yaptı. Ona da geleceğiz zaten. Burada 30 faktör güneş koruyucusu olması iyi. Dudaklar için de bence güneş koruyucusu gerekiyor. Ama dışarı çıktığınızda, ben de dışarı çıktığımda yani iyi olabiliyor. Dışarıda oturduğum zaman, bisiklet sürdüğüm zaman ya da işte bir yere gideceksem arada bunu sürüyorum ama bunun kokusunu beğenmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten daha önce de söylemiştim. Lip balm dosyasında bununla ilgili yorumlarımı da paylaşmıştım. Ama son zamanlarda bunu kullanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden de favorilerimde sıklıkla kullandığım için yaz ayları için en kolay bulabileceğiniz güneş koruyuculu bir lip balm. Arkadaşlar takı olarak da şöyle küpeler var. Düz düz küpeler. Onları da göstereyim.
Hazır işte üstümdeyken böyle düz halka gümüş küpeler var. Bu küpeler çok abartı değil. Günlük dışarı çıkmalık gezmelik küpeler güzel bence. Bunları kullanıyorum bu aralar genelde. Bir de bu yüzüğü takıyorum. İyi oluyor benim için. Bu yüzüğü çok seviyorum. Bu gümüş. İçinde de böyle yanar döner taşı var. Tam ne taşı bilmiyorum ama bunu böyle bir Bursa gümüşçüsünden almıştım arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Biraz büyük ama olsun. Ben zaten iri bir insan olduğum için büyük olması iyi bana. Onu söyleyebilirim. Böyle şeyler alabilirsiniz kendinize. İlgileniyorsanız ben bu tarz takıları seviyorum. Düz ama dikkat çekici olabilir ama çok abartı seviyede değil. Kendime uygun, vücut yapıma uygun, benim irilik seviyeme <laughs> hitap eden takılar kullanıyorum. Özellikle arkadaşlar bu aralar takı kullanacaksam bu tarz takılar kullanıyorum. İşte bunları da favorilerime ekleyebiliriz. Şu ve şu. Zaten bunu kullanıyorum hep. Görüyorsunuz favorilerden zaten. Evet, vazelin. Vazelin bunu şeyden A101'den mi ne almıştım? Bayağı kullandım. Seviyorum. Bu dudağıma sürüyorum bazen. Çantama atıyorum bunu. Küçük boy. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani cildinizin şöyle güzel bir nemlendirmesi ya da bariyere ihtiyacı varsa alabilirsiniz. Çantanızda bir tane atın bulunsun. Özellikle çantanızda olduğunda yani iyi ki de atmışım diyecek olabilirsiniz. Öyle anlar gelecek olabilir. O yüzden de tavsiye ediyorum. Bu da favorilerimden. Bu aralar hep çantamda bu var. Şimdi arkadaşlar iki tane fırça önereceğim. Ben bu aralar bunları çok kullanıyorum. Bunu yeni aldım. Bu fırça zaten 5 sene önceki videoma bakın. Hep bu fırçayı kullanıyorum. Bu Nascita 136 numara arkadaşlar. 136. Bu benim aşkım ya. Ben buna bayılıyorum. Bu olduğu zaman benim başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çünkü ben zaten fondöten sürmüyorum. Kapatıcı sürüyorum genelde. Fondöten sürdüğümde de kapatıcı gibi sürüyorum. Fondöteni de kapatıcı gibi sürüyorum. O yüzden bölgesel makyaj yapıyorum. Ten makyajı. Yani benim şuralarımda normalde makyaj olmuyor. Hatta şu kısımda olmuyor. Sadece toz pudra falan olabiliyor. Arkadaşlar gerçi yine her yerine yapıyorum da ne bileyim çok fazla yapmıyorum diyebilirim. 136 numara benim aşkım yani. Bir şeyde Miyon'dan aldım bunu. İndirimdeydi, 70 küsürdü. Fiyatından çok bahsetmek istemiyorum ama ben o fiyata yakaladım. Orada aldım. O kadar mutlu oldum ki. Çok özlemişim. Kaybolmuştu. Birisi almıştı galiba benden. Ama ben tekrardan kendisine kavuştum, favori. Bir de yine aynı markadan. Bunun numarası ne yazık ki silinmiş arkadaş. Ama şöyle yapısını detaylı inceleyin.
Görüyor musunuz? Bakın silindirik yassı. Bunu ben ne yapıyorum? Buralara kullanıyorum. Böyle. Çok güzel. Tam ideal. Aynı zamanda press, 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 press. Ama presle çok yapmıyorum. Genelde ben burada kullanıyorum. Dedim ya size buralara ben makyaj yapmaya başladım diye. İşte bu fırçada favori. Her türlü. Çok ince değil. Çok ince olmasını zaten istemiyorum. Şöyle hafif smoky katsın istiyorum. O yüzden de bunun kalınlığı çok ideal. Şöyle bakın. Bu iki fırça benim favorilerimdi arkadaşlar. Çok seviyorum. Ve bunlardan vazgeçeceğimi düşünmüyorum yani. Onu söyleyebilirim. Şimdi biraz bulandı ama arkadaşlar şöyle yarısını göstereyim. Şurada yapışkan var, çıkartamadım. Bu benim kendi yaptığım gül suyu. Çok seviyorum. Rengine bakar mısınız? Kendi rengi yani. Kendi rengi. Şöyle düz durunca şeffaflaşıyor ama karıştırınca şey oluyor. Belki şu şişeden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Biraz rengi bulanıyor zaman zaman böyle karıştırınca. Şöyle yapınca oluyor. Düz durunca normal, parlak, şeffaf. Zaten bunu topluluklar kısmında göstermiştim. Bunu kendim yaptım. Bekleterek, fermente ederek yaptım arkadaşlar. Yüzümde, cildimde kullanıyorum. Spreye doldurup ya da bu şekilde tonik gibi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendi yaptığım gül suyu yani. Ben zaten gül suyunu çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. İnsanın kendi yaptığında da bambaşka oluyor. Tadından yenmiyor yani. Bu da onlardan bir tanesi. Ama diyorum ki keşke şu cam bir şişe olsaydı ona koysaydım. Bu şişe Diadermi'nin miseler su şişesi. Keşke buna koymasaydım. Öyle bir pişmanlığım var ama olsun, kullanacağım yani. Bu beni etkilemez. Şimdi iki tane tırnak ürününden bahsedeceğim. Bu tırnak eti temizleyici arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle itme araçları vardır ya. O itme araçlarını biz çok kullanmayız zaten. Ama bunu sürüp onunla böyle ittiğinizde, böyle biraz kazıdığınızda bir süre, bir dakika bekletmeyin. Biraz bekletin işte. Birkaç kaç saniye, 20 saniye, 30 saniye bekledikten sonra onunla böyle kazıyın. Gerçekten arkadaşlar bu temizliyor biliyor musunuz? Bu bayağıdır bendeydi. Ben bunu yeni keşfettim diyebilirim. Bunun ismi tırnak eti temizleyici. Tırnak eti temizleyici kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle kendiniz evde manikür yapıyorsanız alabilirsiniz. Tamamen alıp komple götürüyor mu? Hayır. Ama düşünsenize yani bundan bir kere yaptınız tamamen götürmedi. Buradaki kütikülleri tamamen almadı. Ama iki kere yaptığınızda hakikaten temizliyor arkadaşlar. Yani haftada iki kere yaparsanız hiç kalmıyor. Bir kere yaparsanız da çok güzel bir şekilde temizliyor. Doğal bir şey bırakıyor. Çizgisini bırakıyor. O kadar yani. Buna bayıldım. Bu harika bir şeymiş. Zaten ben Kalyon ürünlerini çok seviyorum. Şimdi öyle diyorum da fiyatları gitgide artıyor. Buna da sinir oluyorum.
Bir de arkadaşlar bu bende zaten stokta olan bir ürün. Bu tırnak eti bakım yağı. Çok kullanıyor muyum şu anda? Hayır ama normalde sürekli kullandığım yağlardan bir tanesi. Şu anda sürmemişim mesela. Dışarı çıktığım zaman bir yerle görüşmeye gideceğim zaman falan sürekli ya da biriyle sürekli bunu kullanıyorum. Seviyorum yani. Çok güzel nemli tutuyor. Aynı zamanda daha bakımlı gösteriyor kendi doğal tırnaklarınızı. Kendi doğal tırnaklarınızı kullanıyorsanız arkadaşlar bu ikisini mutlaka öneriyorum. Mutlaka. Tırnak konusundan devam ediyoruz. Manikürde ihtiyacınız olan o ikisi manikür, tırnak maniküründe. Zaten ben bu aralar kendi tırnaklarımla da şey yapıyorum, kullanıyorum ya. Şöyle bir şey var, şu çok güzel bir şey arkadaşlar bu şöyle. Bunun markasını söyleyeyim hemen. Solingen Stainless Cobalt diyor arkadaşlar. Solingen markası. Bu çok iyi. Bakın incecik ucu var. Çok güzel etleri kopartıyor. Mesela yumuşattığınız biraz da kaldı ya, bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Müthiş bir şey. Ama önce onunla şöyle bir tahta çubukla ya da şeyle kazıyın. Orayı şöyle bir alın. Ay, şu anda benim çok ihtiyacım var bu arada. Çünkü Japon yapıştırıcısı kaplı tırnaklarım. Neyse. Bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Manikür için ideal. Bir de ben bunu tavsiye ediyorum. Bu çok güzel. Bundan daha önce bahsetmiştim. Çok kolay arkadaşlar. Bakın ışığı da var. Çok işlevli. Buna iki tane Duracell pil takıyorsunuz. Tamamdır. Uzun süre kullanıyorsunuz. Mesela onunla kazıdınız falan. Bu da böyle son fazlalıkları şöyle şöyle alıyor. Bunun farklı uçları da var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle evde kendiniz manikür yapıyorsanız ya da pedikür yapıyorsanız arkadaşlar. Pedikür için de bunlar muhteşem. Manikür için de muhteşem. Evde manikür pedikür aletlerim ve malzemelerim. Bir de törpüler var. Onları da gösterdim zaten. Bir tanesi bitmişti. Bir de onun daha ince versiyonu var. O kadar. Bunu Mr. D'den almıştım. Mr. D. Gayet güzel siyah renk. Biraz daha yüksek fiyatlısını almıştım. Orada daha uygun fiyatlısı da var. Gayet güzel arkadaşlar. Bu işimi görüyor. Şu silikonu falan da güzel, dayanıklı. Bu aralar bunu kullanıyorum. Çünkü çok fazla belirgin rimel sürmüyorum. Biliyorsunuz beni. Bu böyle daha dinamik gösteriyor ama yine benim gözler böyle yani. Leyla.
Arkadaşlar.
İki tane dudak kalemi kullanıyorum bu aralar. Şunu tintle beraber şurayı sadece birazcık daha böyle düzgün dursun diye yapıyorum. Üstünden geçiyorum yani. 226 numara. Zaten çıkan tint rengi de tam bunun rengi. Şöyle göstereyim.
Bakın çok güzel bir böyle nude pembe. Bu tint var. Şunu da göstereyim bu arada. Bunu ben almıştım ya. Topluluklar kısmında gördünüz. İndirimde aldım. Hani bir şey alana kasa arkası ürünüydü. Bunu aldım. Bu berry çıktı arkadaşlar. Fuşya. Ben bunun içine gıda boyası kattım kahverengi. Şu anda tam istediğim renk oldu. Bakın. Bunu böyle sürdükten sonra bekletip şey yapıyorum. Siliyorum. Bu şekilde çok güzel tinti kalıyor. Dudağımda da şu anda o var zaten. Şurası biraz kuruduğu için lekelenmiş ama önemli değil. Çok takmıyorum onu. Şununla da arkadaşlar üst dudağın çerçevesini atıyorum. Şöyle çok doğal bir dudak rengi. Tintimle tintte kalan renkle aynı renk. Bakın zaten görüyorsunuz burada. Neredeyse aynı. Çok güzel birbirini tamamlıyorlar ve dudakta hiç dudak kalemi olduğu bile belli olmuyor. Bu 226 numara Emily. Bir de bunu kullanıyorum. Bu da daha koyusu birazcık. Bu da böyle şöyle bir tonu var. O da çok güzel bir kahve. Bunun markası Farmasi. Farmasi 223 numara arkadaşlar bu da. Farmasi 223 numara. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ikisini kullanıyorum. Bu birazcık daha fancy bir görünüm. Ama ben komple dudak kalemine kaplıyorum genelde böyle tonları. Çünkü ruj sürmeme bile gerek kalmıyor. Neden? Şimdi o konuya da geleceğiz arkadaşlar. Bundan bahsettim. Bu çok güzel bir tint oldu benim için. Her zaman bunu kullanıyorum. Ama dediğim gibi L'Oreal'in Flormar'ın çalıştığı renk bana uymadı. Ben kendi rengimi yarattım aldığım ürünle. Ama ürünün dudakta kalıcılığı falan iyi. O yüzden de bunu kullanıyorum. İçinde tabii benim renk eklemem var. Kendime uydurduğum bir ürün. Şimdi bunları böyle kullanıyorum. Peki dudağım nasıl nemli tutuyorum? Onu da şöyle tutuyorum arkadaşlar. Genelde bunu kullanıyorum. Bioderma'nın bu Atoderm Lèvres dudak balmı. Bu bayağı çok zaten iyi bir ürün. Uzun süre kullanışlı. Ben bunları kullanıyorum yazın. Şu an dudağımda kombinasyon bunlar var. Şu yok. Dudağımda olanlar bunlar. Böyle bakın sıkmalı, şeffaf, kremsi. Bu günümüzde popüler olan şeyler var ya. Aynı onun şeffafı daha besleyicisi, daha Bioderma eczane ürünü zaten. Daha iyisi. Çok daha iyisi. O yüzden de bunları kullanıyorum. Dudak kalemleriyle kendi yaptığım ruju kullanıyorum. Ben böyle güzel renkler yapmıştım ya. Bu da böyle. Güzel bir terakota rengi. Nude.
Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi hani görünümü kusursuzlaştırıyor. Hani öyle de kullanıyorum bunu. Çok sevdiğim bir renk. Çok güzel, yumuşacık. Zaten içine lip balmlar katarak da yaptım. Şöyle bir ton arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın parlak, yansımalı. Dudağımda da görüyorsunuz. Bir de bunu kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum bu aralar. Ama şimdi kullanmaya başlayacağım. Çünkü Project Pan'e geçiyoruz. Ama bu zamana kadar bunları kullandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu arada kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Algoritmada kanalı destekleyelim arkadaşlar. Beğenileriniz o açıdan önemli. Böyle de diyorum, inadına beğenmiyorsunuz. Ben artık bir şey demiyorum. Yani siz bilirsiniz gerçekten de. Ben böyle şeyleri söylemeyi de çok sevmiyorum ama bir emek veriyorum, bir kanalım var ve o kanalın daha çok fazla kitlelere ulaşmasını ve farkındalık kazandırmayı düşünüyorum. Makyaj konusunda da kullandığım ürünler seçimlerim alanında da bence mantıklı seçimler yaptığımı düşünüyorum. Bu açıdan da daha çok kitleye yayılsın istiyorum. Bu sebeple söylüyorum. Başka bir amacım yok. Bayağı da çok ürün varmış ya. Evet, bu el kremini kullanıyorum. Bioderma. Bunu böyle bir kenara atmıştım. Sonra tekrardan aldım, kullanmaya başladım. İçinde var hala. Sevdiğim bir ürün. Çantamda kullanıyorum. Yani çantamda el kremi bu var şu anda. Bunu göz çevremde kullanıyorum. Şuralarda yazın özellikle makyajı iyi tutuyor. En azından güzel bir zemin yaratıyor bu. Bunu da zaten bir kenara atmıştım. Dedim bunu bir kullanmaya başlayayım ben. Hatta bunu Project Pan'a da ekleyebilirim arkadaşlar. Ama orada bir tane daha ayrı primer var. Orada ona bakacağız zaten ama burada bunu kullandım. Zaten hep kullanıyorum yani makyajı başlamadan önce şurada şöyle silikon bir baz oluşturuyor. Hem de daha böyle kırışıklık vesaire varsa daha iyi bir görünüme getirebiliyor. Özellikle 30 yaş üzeri kadınlara öneririm. Evet arkadaşlar, bende böyle bir stick vardı. Bunun bende Walnut'u vardı. Walnut benim için çok sarı. Walnut ismindeki numara. Bakın burada zaten matte stick Walnut. Ama ben bunun içine kendim renkler kattım ve bunun rengini çok natürele çektim arkadaşlar. Ama soğuğa çekemedim. Aslında birazcık soğuğa çekmek isterdim. Şöyle göstereyim şurada. Şöyle bir renk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama şurada gayet güzel oluyor, oluyor mu? Oluyor. Burada keyifle kullanıyorum. Formülasyonun yapısı falan da değişmedi. İçine normal pudra kattım arkadaşlar. Biraz rengini kırdım. Şu anda çok güzel bir natürel tonda. Normalde çok sarıydı. Çok sarıydı. Evet, şuralara sürüyorum. İşimi görüyor. Ama çok natüreldi. Çok natürel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Formülasyonu bayağı iyi. Hiç değişmedi formülasyonu. Matte Stick'i de böyle bu şekilde kendime uydurdum. Kullanıyorum arkadaşlar. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz ama biraz riskli. Ben bu işlerden anladığım için söylüyorum. Siz yapamayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama bu ambalajı sevdim. Güzel bir şey bu. Tatlı bir şey. Çantada tam böyle çantaya atmalık güzel bir şey. İçinde de bence ideal seviyede ürün var diyebiliriz. Biraz az ama yine de fena değil. Tabii böyle dudak balmıyla da dudak kalemlerini kombine ediyorum ama dudak kalemlerinin farkındaysanız çok dudak rengi seçtim artık. Daha doğal görünsün diye. Çok da taşırma falan yapmıyorum. Bunu kullanıyorum. Bunun çileklisi var, onu kullanıyorum. Bundan çok var bende. Lip balm dosyasını izlerseniz orada görürsünüz. Topluluklar kısmında bahsetmiştim. Çok kalıcı, çok güzel. Bütün gün rahat edersiniz. Bakın şu anda gözümde o var. Sürümü de çok kolay. Ucu şöyle merak edenler için. Ömrü de fena değil. Ömrü çok kısa değil yani. Bunu ben sevdim. Gayet güzel arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Hani bir daha Avon falan bulursam, gerçi artık şeyde de var, her yerde var. Alırım yani. Alabileceğim şeylerden, eyelinerlardan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az kaldı. Ben saçımı kırmızıya geçirdiğim için tekrardan bu rengi çok kullanıyorum. Mellow Wine. Çok güzel bir renk bu arkadaşlar. Şöyle merak edenler için göstereyim. Daha önce bununla alakalı konuşmuştuk zaten. Hatta 4 tane uygun fiyatlı toz allık önerisi videosunda da var. Böyle çok güzel bir renk arkadaşlar. Genelde bunu kullandım bu zamana kadar ama çok soft yani, günlük çok fazla patlak değil, çok fazla soluk değil. Tam ideal dengede. Baksanıza çok güzel yani. Tam böyle kırmızı bir de natürelde yani. Pembe değil. Kırmızı tonlarında arkadaşlar. O yüzden de çok seviyorum bunu. Böyle. Uygun fiyatta bence özellikle benim saç rengime falan sahipseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok seversiniz, memnun kalırsınız arkadaşlar. Bu da favorilerime girdi diyebilirim. Ben kitap okumayı seviyorum ama kitap okurken çok böyle ağır okuyorum genelde. Özellikle felsefi kitapları okumayı seviyorum. Schopenhauer mesela genelde okumayı severim. Çok eskiden sürekli okuduğum yazarlardan, işte düşünürlerden bir tanesiydi. Sonra arkadaşlar işte en son kitap fuarından şöyle bir kitap aldım ben. İlgimi çekti. Çünkü Schopenhauer olduğu için. Bu da Aşkın Metafiziği.
Aşkın Metafiziği. Ben bunu bitirdim mi? Hayır, bitirmedim. Çünkü arkadaşlar ben yaklaşık bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kitap daha okuyorum. Eş zamanlı. Yani bu hani öyle bir çırpıda oturup okunacak bir kitap değil bana göre. Benim için öyle. Çünkü bakın benim için öyle. Siz bakın bu kadar şeyi var. Hemen oturup okuyup bitirebilirsiniz de. Ama bu öyle hani su gibi içilip bir şey yapılacak bir kitap değil. Felsefe kitabı. Düşünüyorsunuz üzerinde uzun uzun. Ya da ben çok düşünüyorum, bilmiyorum. Bu aşka bakış açınızı tamamen değiştirecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Doğru ya da yanlış bunu bilemem. Bu zaten isminden de belli. Böyle aşka çok materyalist bir gözle bakılmış versiyonda anlatılmış bir kitap. Bir erkek gözüyle anlatılmış. Ve kesinlikle haklılık payı var. Mantıksal çerçevede anlatılmış. Kesinlikle haklılık payı var. Bunu okuduktan sonra aşka bakış açınız değişecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani aşk konusu, ilişkiler konusu bizim sandığımız kadar peri masalı falan değil. Hani çok mistik, çok olağanüstü bir şey değil. Bu kitapta bunu anlayacaksınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Schopenhauer. Diğer kitaplarını da okumanızı tavsiye ediyorum. Benim çok sevdiğim yazar ve düşünürlerden bir tanesi. Ve arkadaşlar son olarak bunu görünce şaşıracaksınız. Bir tane deste önereceğim size. Dişil enerji destesi. Şöyle göstereyim. Bunu belki görmüşsünüzdür. Bunu herkesin alabileceğini düşündüğüm için zaten Trendyol'da falan da var. Bu tarz shoplarda var. Herkesin alabileceğini düşündüğü için önerdim. Özellikle seçtim. Benim koleksiyonum var. Destelerle alakalı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu konularla ilgilendiğimi söylemiştim zaten. Bunu size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun dişil enerji, bakın şöyle yazıyor. Dişil enerjini keşfet. Vahşi doğanı kutlamak için tüm potansiyelini ortaya çıkar. Evet, burada size bu potansiyeli ortaya çıkartmanız için kartlar üzerinde tek tek mesajlar veriliyor. Seçiyorsunuz mesela o gün 2-3 tane motto seçebilirsiniz. Ya da buradaki olumlamaları benimseyebilirsiniz. Uyarıları dikkate alabilirsiniz. Aynı zamanda bunun kitapçığını da okuyun. Çok güzel ritüeller falan da var. Çok güzel olumlamalar, ondan sonra meditasyonlar var arkadaşlar. Kendinizi keşfetmeniz için çok önemli, güzel bilgiler içeren bir deste. Boş, boş beleş bir deste değil yani. Şöyle içeriğine biraz göstermek istiyorum. Çok da şık arkadaşlar, şu şekilde.
Bu tarz bu kadar destesi var. Şöyle aslında birazcık sürprizi kaçırmak istemiyorum. Alınca bunu yaşamanızı istiyorum ama çok tatlı, çok güzel. Tam dişil enerjinin hoşlanacağı tarzda düzenlenmiş. Şimdi ben bizim için bir tane mesaj alıyorum ve bu videoyu da kapıyorum. Böyle karıştırıp mesajınızı alabilirsiniz. Her sabah 3 kart alabilirsiniz kendinize. 3 tane geldi arkadaşlar. 3 tane dedim, 3 tane geldi. Bunlar bize mesaj olsun. Öfkenin coşkusu. Öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır diyor. Bakın farkındalık yani. Neden öfkelisin? Hayal kırıklığı yüzünden. Beklentin var. Beklentilerin olmadığı için mesela. Adaletsizlik dikenleri. Değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkabilir. Kehanet. Yani hem kehanet var, hem farkındalık var, hem de olumlama var. Şimdi son kartımıza bakıyorum. Bilgelerin eş zamanlılıkları. Yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar tesadüf değil, her şey planlı dedi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Favoriler bu şekildeydi. Tavsiyeleri dikkate alabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Deneyip yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Ya da denemeden daha önce denediyseniz yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Her türlü açığız biliyorsunuz ki arkadaşlar. Evet, tabii art niyetli kişiler, onların yorumlarını pek barındırmıyorum. Onu söyleyeyim, anlıyorum çünkü. Haberiniz olsun arkadaşlar. Unutmayın ki bir akrep burcuyum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.